Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere spor dikişli minder kılıfını göstereceğim. İki çeşit minder dikeceğiz. Biri yuvarlak olacak, kenarları spor dikişli, alttan kapaklı olacak. Diğeri ise kare şeklinde olacak. Bunun için elimizde 1 metre 40 santimlik bir kumaşımız var. Şu şekilde kumaşı gösterelim. Bunlar döşemelik kumaşlar. Şu an 1 metre 40 santim kumaşımız var. Bu kumaşların enleri de aynı şekilde 1.40. İki çeşit oluyor bunlarda. Bir 1.80'lik var, bir de 1.40'lık var. Bizim dikeceğimiz minder 60'a 60 şeklinde olacak. Kenarlarında da yaklaşık ikişer parmak genişliğinde, 1,5 santim genişliğinde spor dikişi olacak. Dört tarafında. Yuvarlağında aynı şekilde komple etrafında spor dikişi olacak. Şimdi bunlara kaç metre kumaş gider hemen onu size söyleyeceğim. 60 santimlik bir minder düşünün. 60'a 60. Bunun yaklaşık 1,5-3 santim, siz onu 2-2-4 de yapabilirsiniz. Genişliğinde spor dikiş. Yani 60'ta 64 oldu. Ardından 1,5-3 santimde kenardan dikme payı olacak. Bu da 4 artı 3 7 santim. Yani 67 santim kumaş lazım. Yani düz hesap 70 santimde alabilirsiniz. 1 metre 40 santim geliyordu kumaş. 2'ye katladığımızda ise 70 santim olacak.
2 dakika.
Evet, ilk önce 70 santimden direkt bu kumaşı ikiye bölelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi ikiye katladık kumaşımızı. 70'e 70 ölçülerinde bir adet kumaşımız var. Şimdi bunun dikimine geçelim. Dikimi nasıl olur, spor dikiş nasıl yapılır, kapaklı fermuar nasıl yapılır hepsini size göstereceğim. Yuvarlakta ise yapmanız gereken şey, ilk önce 70'e 70 kumaş aldınız. 60 santim çapında bir minder yapacağız. İlk önce bunu ortadan ikiye kesin. Ayrı ayrı iki parça olması gerekiyor. Bunu şuradan keselim. Evet, şu anda iki parça. Bu parçayı da üstteki bir parçaya fermuar dikeceğiz. Bu fermuar tam ortadan olacak. Şu şekilde tam ortadan geçecek ve kapaklı olacak. O yüzden ilk önce üstteki tek parçayı alıyoruz. Bunu da ikiye katlayıp tam ortadan ikiye bölüyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu parçayı da ikiye böldük. Ardından yapmanız gereken şey ilk önce bu taraflara overlock çekmek. Overlock çektikten sonra fermuarını dikeceğiz. Fermuarı diktikten sonra bu şekilde bir parça kalacak.
Yuvarlak çizme işlemini ise fermuarı diktikten sonra yapacağız. Şu an ilk önce sadece kesimini gösterdik. Evet, şimdi de dikimlerine geçebiliriz. Şimdi dikime geçtik. İlk önceki dediğim gibi kesmiş olduğumuz iki parçanın şöyle fermuar dikeceğimiz kısımlarını overlock'unu yaptık. İlk önce bir parçaya overlock yapalım. Pardon, ilk önce bir parçanın fermuarını dikelim. Şu şekilde 1 santim ya da 1,5 santim katlıyoruz. Fermuarı da altına koyuyoruz. Şu şekilde fermuar altta kalacak. Ön tarafı burası ve bu tarafı dikeceğiz. Şimdi de diğer parçayı alalım. Şöyle yaklaşık fermuardan biraz daha geniş olacak şekilde. Yani fermuarın genişliği yaklaşık 3-3,5 santimse bunu biraz daha geniş dikip şu şekilde göstereyim. Üstüne de fermuar gelecek. Şuradan bakabilirsiniz. Böyle geniş. Bunu da böyle üstüne koyacağız. Altta kapak kısmı olacak anlayacağınız. Şimdi gördüğünüz gibi şu şekilde kapağını diktik üstüne. Gayet güzel oldu, gözükmüyor. Fermuarını takalım. Fermuarını taktıktan sonra bu alt taraftaki fermuarlı parça, bu da üst taraftaki tek parça. Bunları karşılıklı bir araya getirelim. Ve ardından şimdi yuvarlak çizeceğiz. Çünkü bu minderi yuvarlak dikeceğiz. Sonra tersine çevirip üstünden spor dikişini geçeceğiz. Şimdi yuvarlak nasıl çizilir hemen onu da kısaca bir gösterelim. Evet, şimdi fermuarlı diktiğimiz parça burada. Diğer düz parça da altta. Burada yapmanız gereken ilk önce merkezi bulmak. İki taraftan şu şekilde ölçün. Ben merkezini buldum. Merkezi tam fermuar değil, biraz kenarı oldu. O çok sıkıntı olmaz. Tam merkezini bulduğunuz kısmı şu şekilde katlayın. Ardından burayı güzelce dağıtmadan bir şekilde daha katlayın. Bir defa daha. Gördüğünüz gibi merkez tam ortada. Yapalım. Karışmasın. Şöyle 32 santim alıyoruz.
Bakın burayı sabit tutun. Kalemi de buraya sabit tutuyorsunuz. Ve bu şekilde çeviriyorsunuz komple. Yapmanız gereken işlem bu kadar. 4 kat olduğu için eğer makasınız sağlam değilse ayrı ayrı kesin. Ama makasınız sağlamsa tek seferde kesebilirsiniz. Evet, şu fazlalığı çıkartalım. Parçamızı da açalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Burada dikkat etmeniz gereken tam merkezi bulmak. Merkezi bulduktan sonra dediğim gibi 4 kat yapın. Ardından cetvelle işaretleyin. Sonra da 4 kat kesimini yapabilirsiniz. Şimdi dikimini ilk önce etrafını komple dikeceğiz. Ardından tersini çevirip spor dikişini yapacağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi tersine de çevirdik. Fermuar kısmını da göstereyim. Kapaklı bir şekilde gayet güzel oldu. Fermuar başları bu şekilde. Şöyle gösterelim. Gayet güzel oldu. Şimdi etrafına 1 santim ya da 1,5 santimlik bir spor dikişini geçeceğiz. Evet, etrafını spor dikişine geçtik. Gördüğünüz gibi minderimiz hazır. Yuvarlak, kapaklı. Gayet de güzel oldu. Şimdi de kare olan minderimize geçelim. Kare olan minderi 70'e 70 kesmiştik hatırlarsanız. Hiç kesmedik zaten bunu. İkiye falan bölmedik yani. Bununla da yapmanız gereken şey ilk önce bir tarafını şöyle katlayıp fermuarını dikeceğiz.
Evet, şimdi kapağı dikmeye geçelim. Kapak gene dediğim gibi şöyle fermuar genişliğinde katlıyoruz. Bakın şöyle koyduğumuzda bu şekilde kapak olacak. O yüzden şöyle fermuarın tekini alalım. İlk önce ölçtükten sonra fermuarın karşılığını çıkartın. Ona göre devamını dikeceğiz. Evet, şimdi fermuarı tekrar birleştirelim. Fermuarı birleştirdikten sonra motorunu tekrar takıyoruz. Fermuarı birleştikten sonra yapmanız gereken şu kapak kısmının üst tarafından şöyle tutmak. Yaklaşık 2-3 santim ya da 5 santim olur, fark etmez. 5 santimi şöyle koyuyoruz. Bakın fermuar biraz aşağıda. Gösterdiğim kapak da üst tarafta. Sonra iki yanından dikiş geçeceğiz. İlk önce bir taraftan dikiş geçelim. Ardından burayı 63 santime ölçüp dikeceğiz. Ters çevirdiğimizde etrafında birer buçuk santimlik spor dikiş yapacağız. O yüzden 63 santimden ölçüyoruz. Fazlasını kesip çıkartacağız. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi bu tarafı da aynı şekilde 63 santim ölçüyoruz. Evet, 63'e 63 ölçülerini diktik. Şimdi fazlalıklarını keselim. Etrafındaki fazlalıkları kestikten sonra yapmanız gereken tek şey minderi tersine çevirip etrafına spor dikiş geçmek. Gördüğünüz gibi kapaklı.
Evet, görmüş olduğunuz gibi minderlerimizi diktik. Bir adet kare şeklinde, bir adet de yuvarlak minderimiz. Alt tarafı kapaklı, üst tarafı da tek parça kumaş halinde ve etrafı spor dikişli oldu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.